Michael Ballack, futbol sahalarında adını altın harflerle yazdıran bir efsane. Almanya'nın 26 Eylül 1976 doğumlu bu futbol dehası, sadece yetenekleriyle değil, sahada sergilediği tutku ve liderlikle de tanındı. Genç yaşlarda futbola olan tutkusu, Ballack'ın geleceğini belirleyen anahtardı. Küçük bir kasabada başlayan bu futbol yolculuğu, zamanla devasa bir arenaya dönüşecekti. Topla buluştuğunda adeta bir sihir yaratıyordu. Her dokunuşu izleyenleri büyülemeye yetiyordu. Ballack'ın futbol kariyerindeki ilk büyük dönemeç, 1999 yılında Bayer Leverkusen ile yaşandı. Orta sahadaki üstün yetenekleri ve gol vuruşları onu kısa sürede Alman futbolunun yıldızlarından biri haline getirdi. Ancak asıl zafer Alman milli takımı ile kazanıldı. 2002 FIFA Dünya Kupası'nda Almanya'yı finale taşıyan kaptanlık performansı, Ballack'ın liderlik vasfını tüm dünyaya gösterdi. Duygusal bir an, o unutulmaz an finalde yaşandı. Belki de tarihin en acıklı anlarından biriydi. Sakatlığı nedeniyle oynayamayan Ballack, Almanya'nın zaferini sadece tribünden izleyebildi. Ancak bu onun azmi ve kalbindeki savaşçı ruhuyla birleştiğinde futbol dünyasında bir efsane yaratıldı. Chelsea'ye transferi, Ballack'ın kariyerine yeni bir zirve ekledi. Orta sahadaki liderliği